Yaşıyor musun sen? Güzel kardeşim. Abi zaten iyi mi? Sıcak asfalt bekliyor. Bir ben var, benden içeri diyor ya. Bir Mesut var, Mesut'tan içeri.
En üst düzeyde yapabileceğimiz TOKİ konutlarını yapacağız. Kim ne derse desin, arsayı alan biz, TOKİ'ye veren biz, yerine getiren biz, TOKİ yapılacak inşallah. Ve orada yapılacak Allah'ın izniyle.
Dağın tepesine, ovanın ortasına Tayyip Erdoğan halı saha yaptırıyor. Bu halı sahayı Tayyip Erdoğan sizin için yaptırıyor bak. Ona hep dua edeceğiz. Tamam mı? Ölesiye kadar Tayyip Erdoğan'ın arkasındayız. Sağlık tesisimiz yürüyor değil mi? Bir sıkıntı var mı? Sıcak asfaltımız da geldi, döşendi. Sayın Cumhurbaşkanımızın Tatarlı Belediyesi'ne verdiği 31 bin metrekare yere de ona da kazmayı vurur, iş merkezi, sanayi dükkanlarına başlatırız Allah'ın izniyle. Burayı kim yaptı? Direkler hep eğri duruyor hep.
Biliyorsun abi. Kestik başkanım, öyle mi olur ya?
Görmedik. İçinizde yiyen var mı? Yok. Yok. Gördünüz mü? Görmedik. Yapacağımız iş şu yok.
Geniş bu halka, sana da bir yer var. Geniş bu.